Sarımsaklı yoğurtla birlikte ya da sade olarak salatayla, çorbayla tüketebilirsiniz. Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün karnabahar yapacağım. Hafif haşlayarak şöyle beş altı dakika. Karnabahar ve brokolinin faydaları saymakla bitmez. Vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Her meyveyi, her sebzeyi mevsiminde tükettiğiniz zaman daha sağlıklıdır. Lif açısından özellikle brokoli C vitamini açısından oldukça zengindir. Brokoli mi karnabahar mı derseniz her ikisi de sağlıklıdır. Karnabaharda da yine aynı vitaminler vardır. C ve K vitamini vardır. Folik asit için oldukça faydalı sebzelerden bir tanesidir. Özellikle brokolide sarı olmamasına, çiçeklerinin sağlam olmasına, yeşil olmasına dikkat etmelisiniz. Bakın yemyeşil, çok güzel, ele aldığınızda ağır olmasına dikkat etmelisiniz. Bunları haşlayarak tüketmeyi seviyorum ben. Şöyle küçük boy bir karnabaharım var. Karnabaharı çiçek kısımlarından ayıralım. Tozlar olabilir. Bunlara dikkat etmelisiniz. Suyumun içerisine şöyle bir tatlı kaşığı karbonat attıktan sonra şöyle güzelce bastıra bastıra dediğim gibi yıkıyorum. Bunları buharda haşlarsanız bir şey kaybetmeyecektir. Suyun altına tekrardan yıkıyorum. Suyumuzu da tasarruflu kullanıyorum. Eğer benim gibi bir haşlama aparatınız yoksa şöyle bir kevgire kaynayan su dolu tencerenin üzerine koyduğunuz zaman ağzına da bir kapak kapattığınızda beş dakika hafiften haşlayalım. Şöyle de bir kapak kapattım. Kapakla birlikte haşlanmasını bekleyelim. Havuçlarımı da şöyle verev şekilde kesiyorum. Onları da yine brokoli ve karnabaharlarımın yanına alacağım. beş altı dakika kadar haşladım. Rengi falan hiçbir şekilde diriliğini kaybetmedi. Çok güzel oldu. Altını kapatıyorum. Ve hazır. Hemen fırına vermek için sosumuzu hazırlayalım. Bir adet yumurta. Şöyle üzerine iki tatlı kaşığı mısır unu, dilerseniz galeta unu da kullanabilirsiniz. Galetayı da yine ben tam buğday ekmeği tüketiyorum. Onlardan kendim yapıyorum. Şöyle üç dört tatlı kaşığı yoğurt. Üzerine sade maden suyu ayrıca bir lezzet katacak. İçerisine olmazsa olmazım zerdeçal, tuz, pul biber, karabiber. Tabii ki zerdeçal olunca mutlaka karabiberi de etkinliğini artırmak için kullanmalısınız. Özellikle sıcak yemeklerde kullandığınız zaman zerdeçal da yine bağışıklığınızı kuvvetlendiren, kansere karşı kalkan oluşturan baharatlardan bir tanesi. Tabii ki alerjiniz varsa hiçbirisini kullanmayın, doktorunuza sorabilirsiniz. Güzelliğine bakar mısınız sebzelerin? Yemyeşil, hiçbir vitamin değerini kaybetmedi. Sosumuzun içerisine batırıyorum. Yağlı kağıt isterseniz kullanmayabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz yağlı kağıt da pek faydalı değil. Ben yine ne kadar organik yağlı kağıt kullansam da sade olarak da yapabilirsiniz. Karnabahar.
Şöyle üzerine biraz yağ gezdirdim. Hemen yüz seksen derece fırında kontrollü olarak kızarana kadar pişirelim. Şöyle karnabaharımız pişti. Fazla kızartmadım. Yanında sarımsaklı yoğurtla birlikte ya da sade olarak salatayla, çorbayla tüketebilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Sokak canlarını unutmayın. O kuşum şuraya dolduralım olur mu? O kurban olurum ben sana. Hadi anneciğim.